Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Karanlıkların gelişinden çokça sefer bahsettik bugün sizlere. Özellikle öz ile sözün bir oluşunu da hatırlattık her birinize. Hikmetli sözlerin serilişini ve öğretileri hayata geçirmeniz gerektiğini de hatırlattık sizlere. Şuurunuzun açık olmasını neden söyledik biliyor musunuz? Her biriniz algı ve idraklarınızı şuurunuzu doğru kullanarak açarsınız. Şuur, sizlerin an içerisinde bulunmuş olduğunuz durum ve olayları algılamak için zihnin aktif tutulması, bedenin enerjiyi doğru kullanmasıyla mümkündür. Vaziyetin yakında vuku bulmasıyla birlikte vahyin gelişine şahitlik ettiğinizi anlayacak olan bu kavim bir süre sonra sizlerin şuursuz olduğunu söyleyecektir. Şuursuz olmak onların deyimiyle sizlere türlü iftiralarda bulunarak tıpkı önceki uyarıcılara söylenen söylemlerin sizlere söylenmesidir. Lakin onlar bir şeyi unutuyorlardı. Rabbimizin planında muhakkak ki Rabbimizin hikmetli sözlerini hatırlayacak olan tıpkı sizler gibi görevli ruhlar da olacaktı. Bu görevli ruhların da sofraya gelişleriyle birlikte şahitlik sofranız daha da hızlı bir şekilde büyüyecektir. Aynı zamanda çiçeklerin kokusunu duydukça meraklı, yenilikleri ve güzellikleri öğrenmek isteyen aceleci ruhlar da sofranıza dahil olacak. Aceleci ruhlar tıpkı birer çocuk gibidir. Onların sofraya alışmaları sizin kadar hızlı olmayacaktır. Ama onlar da tıpkı diğer ruhlar gibi hakikatin ezgisini duyduklarında muhakkak ki tanırlar. Bununla birlikte özellikle her birinize şunu söylemek isteriz. Kavminizin içerisindeki depremlerden sonra olacak salgınların artışı ile birlikte kavminizde ciddi bir sağlık problemi meydana gelecek. Bunun özellikle depremlerden sonra ortaya çıkışı ile özellikle su kaynaklarından yayılan ve aynı zamanda sizlerin solunum yoluyla da aranızda etkileşim içerisinde bulunacağı bu hastalıkta özellikle kavminize şifa tariflerini ileteceksiniz. Sizlere daha önce de söylediğimiz gibi kan değerlerindeki düşüşe neden olacak bu mikrobun, yani sizlerin deyimiyle virüslerin insanoğlu arasında yayılmasıyla birlikte özellikle sarılık salgınının kontrol altına alınmaması sebebiyle birçok insanın bu durumdan hayatlarını kaybedeceğini söylemek isteriz. Özellikle depremlerin ardından gelecek ikinci karanlık kavminiz için bu olacaktır. Sonrasında sizlere söylediğimiz gibi İsrail'in ve Rusya'nın aynı zamanda Amerika'nın da işin içinde olması sebebiyle birçok ülkenin Türkiye topraklarını ele geçirme planlarını hayata sokacaklarını söylemek isteriz.
Kavminizin içindeki maşaların da bu durumu, bu duruma kolaylıkla sağlamak üzere Türkiye'nin türlü yerlerinde terör örgütleriyle işbirliği yaparak onların maşalığını üstlenmesi üzerine birçok okullarda, özellikle üniversite gibi kurumlarda eylemler ve özellikle kavminizin içerisindeki birlik ve beraberliği bozacak farklı türlü oluşumlar olacaktır. Özellikle sizlere bunları neden söylüyoruz? Kavminizin başına gelecek olanları gelmeden söyleriz ki sizlere şimdiden hazırlıklarınızı yapın. Bedenlerinize iyi bakın. Kapalı gıdalardan, özellikle koruyucu içeren tüm market ürünlerinden uzak durun. Doğanın özellikle ilaçlanmamış ürünlerini, özellikle gösterişi olmayan ama doğal olduğunu bildiğiniz ürünleri tüketmenizi öneririz. Özellikle çiğ sütün içerisinde de farklı farklı maddeler katıldığını gördük. İnsanlara köy sütü olarak sizlerin bilmediği farklı maddeler katarak aslında sütün oranlarının az olduğu ama koyulaşmasını sağlayan farklı maddeler ile onları yoğun gösteren bazı şeylerin de katıldığını görmekteyiz. Özellikle kavminizde tamamen tarım ilaçlarının olmadığı ve özellikle katkıların olmadığı bir beslenme zincirini anlatacağız. Bununla birlikte özellikle Eda'ya söylediğimiz ve artık derslerine çalışması gereken bir durumda söylemek isteriz sizlere. Kendisine bitkilerin fotoğraflarını alıp çıkartmasını ve onların faydalarını, kullanımlarını yazdıracağımızı söylemiştik. Buna bir an önce başlamasını ve aynı zamanda bunları paylaştıkça sizlerin de bitkileri ve kullanım alanlarını öğrenmenizi isteriz.